Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Adana'da Lezzet Festivali başladı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere festival alanına girdim ve devam ediyoruz arkadaşlar. Nelerin olduğunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu keyifli günde arkadaşlar güzel şeylerle karşılaşırız diye umuyorum. Çünkü burası Adana arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalabalık bir hayli fazla. Sıcak olduğu için akşam saatlerine doğru daha da kalabalık olacağını düşünüyorum. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar, akın akın insanlar gelmeye başlamış, devam ediyor. Bizler de bu kalabalığın içine karışacağız gibi görünüyor. Hadi hep birlikte devam edelim. Şöyle güzel bir festival alanı arkadaşlar. Gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.